Ve içeriden araba da gidiyordu. Aşağıya doğru gidiyordu. Eski orada yaşayanlar bilir. Şimdi trafiğe de kapalı, yürüme yolu oldu vesaire. Burada ileride böyle bakarken hani bir şey taş koymamız lazım mezarın başına konulur gibi. Mustafa arkadaşım Allah rahmet eylesin kırık bir mezar taşı buldu. Bulmuş daha doğrusu, getirince gördüm. Onu üzerine koyduk, orayı kabir haline getirdik. Bu defa orada istihare yapmak istedik. Hani ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bağlantı kurmaya çalışıyoruz daha doğrusu, öyle anlayalım. Şimdi onu yapmaya çalışınca, gayret edince bir anda birçok kabirlerin hepsinden bir sürü kafalar kalktı. Cevap veriyor. Biz kaldık. Hemen kaçtık. Yani niye kaçtık? Ya şimdi anlatıyoruz ama sıfır noktasında böyle değildik. Bugün bana normal gelen ufacık bir nokta bile o zaman benim için kocaman aşılamaz bir dağ idi. Ve tekrardan bir yere geçtik işte. Orada istiharelerini yapıyoruz. O zaman bağlandık. Tabii.